Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar eğitsel oyunlar bölümünde oyun kuramları ile ilgili biraz açıklama yapmak istiyorum. Her yıl arkadaşlar besyo ÖABT'de 2 yıldır yapılan besyo ÖABT'de 2 soru soruldu. Hala sorulmaya devam edecektir çünkü zor bir konu, güzel bir konu. Bilmenize yarar var arkadaşlar. Mutlaka bunu not alın, ezberleyin, bir şeyler yapın artık. Arkadaşlar klasik oyun kuramları ve dinamik oyun kuramları bir ikiye ayrılıyor. Klasik oyun kuramları fazla enerji harcama kuramları, rahatlama ve dinlenme kuramları, içgüdü eylem kuramı, özünü yenileme kuramı. Dinamik oyun kuramlarında ise arkadaşlar psikoanalitik teori ve bilişsel teori yer. Arkadaşlar fazla enerji harcama teorisi klasik oyun kuramında nedir? Arkadaşlar bakın bunu bilmenizde kesinlikle yarar var. Kuramcılarını bilin yani. Kuramcılarını mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bu kuram arkadaşlar Skinner ve Spencer tarafından ortaya konulmuştur. Bu teoride oyun aslında çocuğun fazla enerjisini boşaltmak için ortaya koyduğu bir eylem olarak değerlendirmekte. Bakın arkadaşlar fazla enerji birikiyor. O fazla enerji çocukta bir gerim olmasın, daha iyi dersine, işine konsantre olabilsin diye arkadaşlar o enerjisini alıyorsun. İşte burada biriken enerji çocukta gerilme neden olur. Enerjinin boşaltımı için çocuk oyun oynar. Arkadaşlar bakın şimdi bu nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar sınıfta bir çocuğu düşünün. Acayip hareketli, böyle yerinde duramayan bir tip düşünün. Yani enerjisi var çocuğun. Yani bunun gibi çocuklar var. Enerjisi böyle çok. Dersin rahat bir şekilde işlenmesine engel oluyorlar. Arkadaşlar ne yapacaksın? İşte bir oyun oynatacaksın. O oyunda çocukların yeterince enerjisini harcasın ve dersine daha iyi konsantre olabilsin diye böyle bir örnek verilebilir. Bunun gibi örnekler arkadaşlar siz de çoğaltabilirsiniz. Yani kendi hayatınızda, kendi öğrencilerinizde ya da kendi sınıfınızda hani bazen enerji dolu oluyorsunuz. Böyle o enerji izin vermiyor işte dersinize, işinize rahat bir konsantre bir şekilde işinizi yapmanızı engelliyor. Bununla ilgili biraz kendiniz örneklendirme yapın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de rahatlama ve dinlenme kuramı var. Bu Lazarus tarafından ortaya konulan kurama göre çocuk gündelik yaşantısında enerjisini harcar. Ben şuradan bir kalemi ayarlayayım.
Harcadığı bu enerjiyi geri kazanmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar az önce örnek verdik ya, işte sınıfta olan bir öğrencinin fazla enerjiye sahip. O enerjiyi işte harcatacaksın ki öğrenci işine daha iyi odaklanabilsin diye. Burada da arkadaşlar işte enerjiyi harcadı, geri o enerjiyi nasıl kazandıracaksınla ilgili. Bu da Lazarus işte kuramcısı. Oyun bireyin gündelik yaşantısında kaybettiği enerjisini kazanmasına, dinlenmesine, zihinsel olarak kendini yıpratıcı faaliyetlerden uzak kalarak yeniden zihinsel olarak aktif hale gelmesini sağlamaktadır. Arkadaşlar okul değil de okul dışında bir örnek vermek istiyorum. Örneğin böyle kurumsal üst düzey şirketler var arkadaşlar. O şirketler işte bazıları sabah bazıları öğle arası işte yemek zamanlarından işte yarım saat sonra bir spor seansı veriliyor arkadaşlar. O spor seansı öğrencinin yani kişinin artık kendini daha zinde, aktif hissetmesi için bazı egzersizler yapıyor. Bu da işine daha iyi konsantre olmasına neden oluyor. İşte bu rahatlama ve dinlenme kuramı bununla ilgili arkadaşlar. Şimdi bu geçen yıl çıkan bir soru var arkadaşlar. O soruyu beraber yapalım. Aklınızda bir otursun. Aşağıdaki geleneksel oyun teorilerinden hangisi Lazarus tarafından tanımlanan dinlenme rahatlama oyununa örnek olarak verebilir? Bakın Lazarus tarafından dinlenme rahatlama. Arkadaşlar zaten burada enerjisini harcamış. O enerjiyi geri kazanması gerekiyor. Hemen bir yapalım. A şıkkına bakıyoruz. Çocuğun okulda geçirdiği zor ve yorucu bir günden sonra basketbol oynaması. Dursun. B şıkkına bakalım. Sınıfta hareketsiz kaldığı için sıkılan ve enerjisi biriktiren çocuğun teneffüs zili çaldığında koşarak çıkıp basketbol oynaması. Bu neydi arkadaşlar? Bu ilk Spencer ve Skiller'ın açıkladığı oyun kuramı arkadaşlar. Fazla enerji harcama kuramıydı. Yani bunu eledik. Çünkü buna dinleme rahatlama kuramı diyor. Zaten sınava giren arkadaşlar biliyor ki bu şıklar bunlarla hiç ilgili değil ama yine de bir bakalım. Çocuğun yaşam kurallarını öğrenmesi için basketbol oynamasıyla alakalı değil arkadaşlar. Çocuğun babasından öğrendiği basketbolu kardeşine öğretmek amacıyla oynaması alakası yok. Çocuğun becerisini geliştirmek için basketbol oynaması. Bununla ilgilidir arkadaşlar. Zaten çeldirici B'ydi. Cevap olarak A şıkkı. Çünkü arkadaşlar zor ve yorucu bir günden sonra basketbol oynaması. Zaten öğrenciler bakıyorsunuz arkadaşlar bıkmış bir şekilde bir vaziyette. Bir beden eğitim dersinden çıktıktan sonra bakıyorsunuz ki öğrencilerin hemen kendine gelmiş, toparlanmış. Bir sonraki dersler çok daha verimli bir şekilde işleyebiliyorlar. Arkadaşlar içgüdü eylem kuramı. Bu da hala klasik oyun teorisiyle ilgili. Gross tarafından ortaya konulan arkadaşlar bakın Gross. Bunları bu kuramcılar bilin. Yani bir soru verir. O soruda der ki işte kuramcıyı açıklar. Kuramcıyı bildiğin zaman arkadaşlar diğerini bilmezsen bile cevabını yapıştırabilirsin yani. Bu da sizin için bir anahtar kelimedir. Gross tarafından ortaya konulan kurama göre Oyunun temel amacı bir türün yavrularını içgüdüsel davranışlara hazırlamaktır. İnsana ait iki tür oyun vardır. Birincisi arkadaşlar dövüşmek ve kovalamak. İkincisi ise aile oyunları ve hayali oyunlar gibi başlıkları içeren daha çok sosyal oyunlardır. Oyun çocuğu gelecek yaşantılara hazırlar ve antisosyal eğitimlerden uzak tutar. Bu kuram oyunu ciddi biyolojik amacı olan bir davranış olarak ifade etmektedir. Arkadaşlar bakın bir soru daha vardı, o soruyu göremedim. Şimdi şöyle açıklıyor. Arkadaşlar anne baba çocuğunu işte dışarı salıyor. Yani bilinçsiz bir şekilde orada çocuğun örtük öğrenmeler kazanması için veriyor. Örneğin çocuk dışarı gittiğinde bir gruba ait olduğunu hissedebiliyor. İşte bir tartışma çıktığı zaman kimi savunacağını biliyor. Ya da kazanma, kaybetme oyunu oluyor. Örneğin ne bileyim çocuğun topu var. Top benim arkadaşlar. Oynayacak kişileri ben seçerim gibisi. Böyle hep örtük öğrenmeler var. Böyle kişinin elinde olmayan öğrenmeler. İşte bu çocuğu sosyalleştiriyor. Bu içgüdü eylem kuramı da bununla ilgili arkadaşlar. Yani bu sorusu da var da soruyu bulamadım, yapıştıracaktım yoksa. Bunu da böyle bilmenizde fayda var. Arkadaşlar özünü yenileme kuramı. Bakın bunlara geçmeden önce bakın arkadaşlar, avlanma, savaşma, sığınaklar kurma gibi işlerin tekrar edilmesi. Yani geçmişten, zaten bugün oynadığımız oyunların temeli hep geçmişe dayanıyor. Eskiden arkadaşlar örneğin bir ok atma şey içinken, avlanma içinken bugün bakıyorsun spor branşı olmuş. Ya da ne bileyim tırmanış arkadaşlar, bir dağa tırmanıyorsun. Bugün sportif tırmanış olmuş. Bu yani eskiler özüne dönme gibi bir şey. Arkadaşlar Hall tarafından ortaya konulan bu kurama göre oyun çocuğun içine doğduğu kültürün geçmişine ait öğeleri içerir. Bakın geçmiş, kültürün geçmişi var yani. Özünü yineleme kuramına göre oyun kalıtımın bir ürünüdür. Arkadaşlar bugün bakıyorsunuz hani beyzbol, kriket oyunları var. Bu hep geçmişte oynanan oyunlardır zaten. Televizyonlarda, haberlerde görürsünüz işte. Böyle kırsal kesimlerde kişiler oynar, ne bileyim. Bir ağacı başka bir ağacın altına koyar, fırlatır. Karşıdaki kişi tutar. Güncel beyzbol oyunu arkadaşlar. Geçmişte atalarının yaptığı olayları çocuk oyun dünyası içerisinde tekrar eder. Yani çocuğun oyunların içerisindeki bir şeyler elde etme, koşma, vurma, sığınma gibi davranışlar atalarının geçmişte yaptığı avlanma, savaşma, sığınaklar kurma gibi işlerin tekrar edilmesidir. Arkadaşlar bunları böyle bilin. Zaten bu tip soruları paragraf şeklinde açıklıyorlar. Az çok bilginiz olduğu zaman arkadaşlar soru önünüze gelsin, şık diye yaparsınız. Arkadaşlar klasik oyun kuramı bitti. Şimdi dinamik oyun kuramlarındayız. Burada arkadaşlar iki alt başlık var. Bir psikoanalitik oyun kuram. Hemen yapalım bunu. Arkadaşlar burada zaten eğitim bilimlerinde işte gelişim psikolojisinde mutlaka görmüşsünüzdür. Freud ve Erikson babalar.
Şimdi arkadaşlar Freud ve Erikson tarafından ortaya konulmuştur. Freud'a göre oyun çocuğun farkında olmadığı, içgüdü ve duygularını yansıttığı deneyimlerdir. Arkadaşlar bakın içgüdüsel. İçgüdüsel bir örnek verirsek arkadaşlar örneğin yeni doğan bir çocuğun ağzını memeye atması. Çocuk oyun içerisinde içgüdüleri doğrultusunda tamamen kendi kişiliğini sergiler. Çocuğun hayalleri, fantezi dünyası oyunlarda ortaya çıkar. Arkadaşlar bakın bir futbol takımı düşünün. Oyun kurucu olan kişi, yani 10 numaradan bahsediyorum. Arkadaşlar işte bunun biraz daha böyle inisiyatif alma özelliği var. Biraz daha böyle geniş düşünme kapasitesi var. Bu işte arkadaşlar kişinin aslında geninde bulunan bir yapı olarak, psikoanalitik bir yapı olarak var. Oyun aslında arkadaşlar çocuğun duygu dünyasının yansımasıdır. Duygusal olarak ihtiyaçlarını ifade etmenin yoludur. Arkadaşlar zaten bir strese girdik mi ya da bir olumsuz durumla karşılaştık mı kendimizi spora verdiğimiz zaman, yani bir yarım saatlik bir yürüyüş bile kendimizi rahatlattırıyor. Bunun da temel sebebi arkadaşlar içgüdüsel bir şey olduğu için böyledir yani. Yine arkadaşlar Erikson'a göre oyunu bir ego fonksiyonudur. Çocuk psikososyal gelişim evrelerindeki krizleri sağlıklı atlatabilmek için oyun oynar. Oyun aracılığıyla çevresini tanıyan çocuk aynı zamanda karşılaşacağı stres durumlarıyla nasıl baş edeceğini oyun esnasında öğrenir. Arkadaşlar bizim doğmadan önce işte içgüdüsel bazı davranış hareketlerimiz var. Ama bunu daha temele, daha böyle kuvvetli bir şekilde getirmek için bazı deneyimler yaşamak gerekiyor. Yani biz insanlar hayvanların sahip olduğu diğer özellikler, içgüdüsel özelliklere sahip değiliz. Örneğin bir kuş yeni dünyaya geldiği zaman hemen yürüyebiliyor ama bir insan öyle değil. Bunun için arkadaşlar biraz deneyim gerekiyor. Bu da ondan bahsediyor. Bilginiz. Arkadaşlar bilişsel oyun teori son teorimiz Piaget ve Vygotsky tarafından ortaya konulmuştur. Piaget için oyun gerçeğe uymak için uyum özelliğinin önemsendiği tüm davranışların şekilleridir. Piaget oyun gelişimini de zihinsel gelişim gibi özelliklerine ayırarak arkadaşlar alıştırma oyunları, sembolik oyun ve kurallı oyunlar olmak üzere 3 dönemde tanımlanmıştır. Arkadaşlar bunları mutlaka bakın. Alıştırma oyun nedir? Sembolik oyun nedir? Kurallı oyun nedir? Notunuzu alın. Sürekli bakın. Vygotsky ise arkadaşlar kuramında oyunlarda sosyalleşmenin, kültürel öğelerin ve öğrenmenin etkisini vurgulamıştır. Zaten arkadaşlar eğitim bilimlerinde görürsünüz Vygotsky nedir? İşte daha çok sosyalleşmenin ön plana attığı bir kuramcıdır. Çocuk oyunlarda alternatif çözüm yolları deneyerek farklı bakış açılarını kazanmakta, kendi gizli güçlerini keşfetmekte ve bu yaşantılarını yetişkinlikte kullanmaktadır.
Arkadaşlar bunu mutlaka not alın. Belki anlattıklarım ne bileyim aklınıza yatmamıştır, anlamamışsınız, anlatamamışımdır. Onun için bunu mutlaka not alın. Bunu yani duvarınıza bir yere monte edin artık. Arkadaşlar bakın oyun teorisi. Fazla enerji tüketim teorisi Spencer tarafından bakın. Çocuklar fazla enerjileri olduğu için oynarlar arkadaşlar bakın. Yani bunu bildiğin zaman cevabını veriyorsun zaten. En son bir soru yaptık ya, çıkmış soru arkadaşlar. Bakın rahatlama ve dinlenme kuramı, fazla enerji tüketme teorisi. Burada işte diyor ki çocuk çok yorulduğu için dışarı çıkıp basketbol oynadı. Bu nedir arkadaşlar? Yani rahatlama ve dinlenme kuramıdır. Çoğu kişi fazla enerji tüketme dedi. Zaten yeterince çocuk tükenmiş, basketbola gidip bir daha enerji mi tüketsin? Çocuklar fazla enerjileri olduğu için oynarlar arkadaşlar. Bakın fazla enerji tüketme teorisi. Rahatlama ve dinlenme kuramı ise arkadaşlar Lazarus tarafından çocuklar enerjilerini boşaltmaya ihtiyaç duyduğunda veya rahatlamak için oyun oynarlar. Ne dedik arkadaşlar? İşte haylaz çocuklar var. Ver bir top, oynat gibisinden enerjisini harcasın. Daha sonra enerjisi bitsin bunun. Daha rahat bir şekilde sınıfa gider, daha iyi bir kontrol edersin. Arkadaşlar içgüdü eylem kuramı. Evrimsel oyun biyolojik sürecin bir ürünüdür. İçgüdüsel ve alıştırmaların meydana gelir. Oyun yoluyla çocukta yaşam boyunca gerekli olabilecek uyum becerilerini kazanır. Özünü yenileme kuramı. Oyun evrimsel biyolojik sürecin bir ürünüdür. Oyun yoluyla çocuğun ilkel içgüdüleri zayıflar arkadaşlar. Oyun gelişimi insan soyunun evrimsel gelişimini izler. Ne dedik arkadaşlar? Bugünkü oyunlar işte temele dayanıyor. Psikodinamik oyun teorisi. Bu teoriler oyunun çocuğun duygusal gelişimindeki bir rolünü açıklarlar. Oyun yoluyla çocuklar yaşamlarındaki travmatik olayları ve istekleri ortaya çıkabilirler. Arkadaşlar bu psikodinamik kuramı mutlaka bilin. Bilişsel gelişim oyun teorisi. Oyun bilişsel bir süreçtir ve gönüllü bir etkinliktir. Oyun bilişsel gelişime, problem çözme ve yaratıcı düşünmeye katkıda bulunur. Arkadaşlar bunları eğitim bilimlerinde net bir şekilde göreceksiniz zaten. İki soru bıraktık arkadaşlar. Daha çok soru yapacağım da en azından bir aklınıza yatsın diye bu iki soruyu yaptım. Hemen şuradan bakalım. Skinner ve Spencer teorisine göre oyun, organizmada bulunan fazla enerjisini amaçsız etkinlikler olarak oyun yoluyla harcanmasıdır. Bakın fazla enerji amaçsız. Bu kim tarafından? Spencer ve Skinner tarafından arkadaşlar. Çocuk fazla enerjisini harcamak için oyun oynar. İfade edilen klasik oyun teorisi hangisidir? Arkadaşlar cevap olarak B diyoruz. Çünkü zaten burada fazla enerjisini amaçsız etkinlikler olarak oyun yolu harcaması. Fazla enerji harcama teorisi arkadaşlar cevap olarak.
İkinci soruya bakalım. Lazarus ve Patrick'in teorisine oyun fazla enerji tüketiminin aksine harcanan enerjiyi kazanmak yani enerji açığını kapatmak amacıyla oynanır. Oyun yorucu bir çalışma döneminden sonra organizmanın belirli bir dinlenme etkinliği gereksinimidir. İfade edilen klasik oyun teorisi hangisidir? Arkadaşlar bakın, klasik oyun teorisi de burada birkaç tane eleyebilirsiniz ama burada herhangi bir şey koymamışız elemek için. Yani dinleme deseydi farklı olurdu. Şimdi arkadaşlar cevap olarak zaten burada dinleme teorisi, fazla enerji harcama teorisi, yetişkinlik yaşamına hazırlık, tekrarlama teorisi, içgüdü teorisi. Arkadaşlar yorucu bir çalışma döneminden sonra organizmanın belirli bir dinlenme etkinliğine gereksinimidir. Bu nedir arkadaşlar? Dinlenme teorisidir. Burada işte öğrenci zorlu bir dersten geçmiştir. Dersten sonra gider biraz ne bileyim voleybol oynar, rahatlar. Burada ise arkadaşlar öğrenci sınıfta haylaz bir şekilde enerjisi birikmiş, kendi dersine veremiyor. Dışarı çıkaracaksın, biraz oynatacaksın. Öğrenci enerjisini harcasın. Burada enerji harcıyor, kendine geliyor. Burada dinleniyor, enerji topluyor, kendine geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bununla ilgili soru gelecektir tekrardan. Ama bunları iyi bir şekilde okumanızı ve not almanızı istiyorum. Büyük bir fayda var. Yine bir iki soru cepte olsun arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.